Uzayın sonsuz boşluğunda, World of Warcraft evreninin derinliklerinde Titanlar adlı varlıklar yaşamaktaydı. Onlar, tanrıların yaratıcılarının yaratıcılarıydı. Hem kozmik mimarlar hem de savaşçılardı. Evrende dengeyi ve düzeni sağlamak için görevlendirilmiş bu devasa varlıklar her biri farklı yetenek ve güce sahipti. En çok bilinen Titanlar arasında Aman'Thul, Eonar, Norgannon, Khaz'goroth, Golganneth, Aggramar ve Sargeras vardı. Aman'Thul, zamanın ve kaderin efendisiydi. Geleceği görebilir ve zamanı manipüle edebilirdi. Eonar, doğanın ve yaşamın koruyucusuydu. Canlılara hayat verme yeteneği vardı. Norgannon, büyünün ve bilginin hakimi olarak Titanlar arasında en bilgili olandı. Khaz'goroth, demir ve taşın ustası, dağları ve dünyayı şekillendirirdi. Golganneth, fırtınaların ve okyanusların hükümdarıydı. Denizleri ve gökyüzünü kontrol edebilirdi. Aggramar, savaşın ve adaletin şampiyonu, kötülüğü alt etmek için mücadele ederdi. Fakat Titanların destansı hikayesi en trajik olanlarıyla birlikte Sargeras'la devam eder. Sargeras, başlangıçta kötülüğe karşı savaşan en güçlü Titanlardan biriydi. Ancak iblisler ve kaos tanrılarıyla savaştıkça evrenin asla tam anlamıyla temizlenemeyeceğine inanmaya başladı. Zamanla umutsuzluğa kapılarak evrenin tamamen yok edilmesi ve yeniden başlaması gerektiğine karar verdi. Bu düşünceler Sargeras'ı karanlığa sürükledi ve sonunda onu diğer Titanlara ihanet etmeye itti. Sargeras kendi ordusu Burning Legion'ı kurarak World of Warcraft evreninin her köşesine kaos ve yıkım getirmeye başladı. Titanlar eski kardeşlerine karşı savaşmak zorunda kaldılar. Bu savaş evrenin birçok köşesinde büyük yıkıma neden oldu. Nihayetinde Titanlar Sargeras'ı durdurmak için büyük bir fedakarlık yaparak onu özel bir hapishaneye hapsetmeyi başardılar. Bugün bile Titanların bıraktığı mirası korumaya ant içmiş olan gözcüler hala görevlerini yerine getirmektedir. Daha fazla videonun gelmesini garantilemek istiyorsanız videoyu beğenip kanalı takip ederseniz çok sevinirim.